Evet arkadaşlar, deneme tavsiyesi yayınına daha hoş geldiniz. Yayınlarla ilgili uzman konuğumuz biliyorsunuz arkadaşlar. Daha doğrusu biz onun gerçi konuğuyuz ama <laughs> Yakup'la birlikteyiz yine.
Estağfurullah.
Şans Kitap Evi'ndeyiz. Kadıköy'deyiz. Boğa'ya çok yakın mekandayız arkadaşlar. Şans Kitap Evi yazarsanız internete çok rahat bulursunuz burayı diyorum. Hemen topu sana atıyorum çünkü gündemimiz yoğun. Neden gündemimiz yoğun? Kahve için teşekkür ederim her şeyden önce.
Afiyet olsun hocam. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bizim adımıza gelirseniz çayınız kahveniz de olur, tamam mı?
Her zaman.
İsterseniz 45 TYT 45 AYT seti yapacağız.
Evet hocam.
Yani çocuklara söz verdik, bekliyorlar.
Bu son düzlükte.
Yani gençlere söz verdik. Şimdi çocuklar dersem küser bunlar. <laughs> Gençlere söz verdik.
Evet.
Yani bize bir 45 TYT 45 AYT seti yap. Yalnız öğrencilerin ciddi bir sorunu var. AYT denemelerine ulaşamıyorlarmış şu anda. Bulamıyoruz hocam falan diyorlar. Bu kadar deneme yok diyorlar. Olan denemeleri bize bir derle topla.
Hocam öğrencileriniz haklı. Bu konuda şu an yayın evlerinde sınav hazırlık grubunda AYT denemelerinde TYT denemeleri tam anlamıyla basılı hale geldi. Fakat AYT denemelerinde yeni basılacak olanlar var. Örneğin herkesin beklediği 3, 4, 5 Hala çıkmadı hocam.
Daha çıkmadı mı ya? 2 haftadır <laughs> çıkacak çıkacak.
Temmuz'da çıkacağı söyleniyor hocam.
İnşallah.
Sınavdan sonra.
22 Haziran'dan sonra.
<laughs> Onun dışında AYT genel denemelerinde bir de şöyle bir olay var hocam. Sayı olarak az sayılı çıkartıyorlar. Mesela örneğin
Ha, paketin içinde az. Mesela TYT'de 10'lu 15'li paketler var ama AYT'de öyle yok.
evet üçlü, beşli şeklinde.
3'lü 5'li, evet, 45'i tamamlayamıyoruz diyor çocuklar.
Evet, o konuda öyle bir sorun var. Bu sorunu AYT'de çözebilen yayınlarımız karma denemeler.
Aslında ben karma denemeleri tavsiye ediyorum zaten.
Evet.
Neden? Hem değişik oluyor, hem farklı oluyor.
Evet.
İçinde birkaç farklı görüş oluyor falan. Hani daha mantıklı bence. Yani bir kitap alıp da hani bir yayın evinin denemesini almaktansa ne kadar çeşitlendirsek o kadar iyi. Bir de birazcık araya gireceğim ama burada mesela geçen yıldan falan kalan da denemeler var tek tük.
Evet.
Bunlar da işimi görüyor. Bir 15 tane çıkar mı mesela sende TYT, AYT?
Çıkar hocam ve sizin öğrencilerinize özel çok uygun fiyata da verebiliriz yani sağlayabiliriz.
Aynen. Evet. Sevinirim. Yani buraya gelirseniz arkadaşlar buradan kendi böyle tek tek işte geçen yılın kurumsal denemeleri falan girmediğiniz denemelerden kendi paketinizde kendinizde yapabilirsiniz.
Kurumsal denemelerine.
Bu şekilde de deneme ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz.
Evet.
Şimdi biz şuna geçelim istersen. Hani bize neler tavsiye edeceksin? Şu yayınlar, karma yayınlardan bir bahset bize.
Bu 45 denemeyi sağlamakta zorlanan öğrencilerimize karma denemelerden altın karma yayınları, liderler karması, elit karma, ünlüler karması, krallar karması ve KR Akademi'nin frekans Yine TYT genel denemesi ve AYT genel denemesi var.
Hı hı. Çok hızlı geçtin. Bir dakika. Sayıları da ver. Şimdi baştan başlayalım.
Evet.
Neydi?
Altın Karma Yayınları 10 deneme var.
10 deneme var. Tamam. Ha bu arada TYT'sinde de 10 var, AYT'sinde de 10 var.
Liderler Karması'nda
İkisi aynı.
AYT'sinde de 10 var.
Bu güzel işte.
Evet. Yine aynı şekilde TYT AYT olarak genel denemede liderler karması var. 7 adet.
7 deneme.
7 deneme.
7 TYT, 7 AYT'si var yani.
Elit karma denemesinde yine 5 TYT 5 AYT var hocam.
Güzel.
Ünlüler karmasında 10 TYT 10 AYT var.
Güzel.
Krallar karmasında 8 TYT fakat AYT'sinde 8 AYT 1 TYT denemesi var.
Güzel.
O şekilde TYT var.
Fazladan bir tane <laughs> TYT.
<laughs> Onun dışında KR Akademi'nin bir de 5 tane TYT ve 5 tane de AYT genel denemesi var.
Zaten 45 yaptı.
Evet.
Tamam işte işinizi görün.
Tam 40. Bunun matematiğine çalıştık hocam. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Yani bu karma denemelerle zaten 45-45'i yakalayabiliyorsunuz. Yani illa 45 olmasına da gerek yok da hani kendinize göre ayarlarsanız biz 45 denemeyi ayarlayalım da içinden 30 tanesini yapın. Siz bilirsiniz. Şimdi gelelim bir de yayınlara.
Evet.
Çünkü bana çok baskı yapıyorsunuz. Yani hep yayın soruyorsunuz. Hocam şu yayın olur mu, bu yayın olur mu diye. Bir de onlardan bahsedelim. Hani onların çok satanlarından falan da bahsedelim.
Evet.
Senin listeyle.
O konuda da hocam şöyle bir çalışma yaptık. Pazar yerlerinde ve internet satışında ayrıyeten perakende kitap evlerinde satışlarda son bir ayda en çok satan genel denemeler yayınlarını hazırladık, liste yaptık.
Hı hı.
En çok satanlarda TYT ve AYT olarak genel denemelerde
Ayrı ayrı söyleyeceğiz çünkü TYT çok oluyor, AYT az oluyor burada.
AYT bu süreçten sonra artık satışlara artar diye düşünüyoruz.
Bu ayrı. Ben bunların resimlerini inşallah koyacağım. Geçen sefer yapamamışım, yetiştiremedim ama bu sefer bu saydığım denemelerin resimlerini ortaya koyarım.
Olur hocam.
Tamam.
3D yayınları çok satanlar arasında Bilgi Sarmal yayınları kaçlı oldu?
Hı hı. Onun 3D'nin şeyini söyle. TYT'si dörtlü.
Evet. AYT'si de üçlü olarak basılmış.
Evet. 3D'de TYT dörtlü, AYT üçlü.
Evet. Yine Bilgi Sarmal yayınları TYT'si beşli, AYT beşli şeklinde basılmış.
Evet. TYT beşli. Güzel.
Onun dışında yine çok satanlarda KR Akademi'nin frekansının beşli TYT beşli AYT'si geliyor listede.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
En çok sorulan ve basılsa çok satacak yine 3-4-5 yayınlarının evet TYT kutulu denemesi gelmedi.
Ama basılmadı bir türlü, gelmedi değil mi elimizde?
AYT genel denemesi de bu arada bunun da bilgisini vermiş olalım hocam.
3-4-5 yayınlarının AYT genel denemesi yok.
Hı hı.
Branş denemesi şeklinde çıkıyor. AYT mat deneme ve fizik, kimya, biyoloji.
Kendi branş, o branşları toparlayıp deneme mi yapsınlar, onu mu diyorsun?
Evet.
Anladım.
Edebiyat SOS 1, AYT fizik, kimya, biyolojide ayrı ayrı olarak eşit ağırlık ve sayısalı branşlardan tamamlayabilirler.
Tamam. Bir de şeyleri söyleyeyim. Branş deneme videoları çektik arkadaşlar zaten. Onlara bakabilirsiniz. İki videomuz daha var kanalda. Diğer videolara da bakabilirsiniz.
Evet.
Bu videoyu belki pazar günü değil de daha erken yayına sokabiliriz. Çünkü ben 45 TYT seri deneme kampını 1 Mayıs'ta başlatıyorum. Yani bunun da yayınını 1 Mayıs'ta yapalım ki hani deneme bulamayan arkadaşlar bir an önce deneme alsınlar. Gerçekten arkadaşlar deneme bulamayabilirsiniz. Özellikle AYT kısmında hani bir an önce denemelerinizi almanızda fayda var. Peki bize söylemek istediğin başka?
Başka şöyle bir şey var hocam. Aslında ben bunu saklamak istemiştim ama <laughs> sürpriz olarak çıkartacaktım.
Hı hı. Eyvallah.
Fakat masada bırakmışız.
Hı hı.
Şöyle bir sürpriz deneme setimiz var. Krallar Karması'ndan kurumsal olarak çıkan sana özel hashtag'li.
Bence şöyle yap. Tamam.
<laughs>
Evet. Sana özel krallar karması.
Evet. Bunun içerisinde 36 adet kurumsal denememiz var hocam.
36 tane.
Evet. 24 TYT, 12 AYT şeklinde denemelerden oluşuyor.
Güzel. Aslında bu işimizi görür işte. 24 TYT, 12 AYT.
Aynen öyle.
Zaten kendi kurumlarınızda da yapıyorsunuz deneme bayağı bir. Dolayısıyla aslında işinizi bu kutu görür.
Evet. İçinde bulunan yayınlar da burada yazıyor zaten ve bunlar kurumlarda ve devlet okullarında olan kurumsal denemeler değil. Bu kutuya özel hazırladı o yayın evleri. Bu Krallar Karması sizin öğrencilerinize özel hocam.
Sınırlı sayıda.
Sınırlı sayıda varlar.
Evet.
Geldiklerinde yardımcı olabiliriz.
Evet arkadaşlar, Şans Kitabevi Boğa'ya yakın bir konumdayız. Eğer gelirseniz Krallar Karması'nın sana özel 12 24 TYT 12 AYT kutusunu alabilirsiniz buradan.
Evet.
Yakup yardımcı olacak sizlere.
Olacağız hocam, aynen. <laughs>
Valla dediğim gibi sınavda artık son günler Yakup, hani 50 gün civarında bir gün kaldı. Hani bu kalan 50 günü çok iyi değerlendirmek için ne kadar deneme yaparsanız arkadaşlar o kadar iyi olur sizin için diyorum. Bugün burada kapatalım ama bizim yayın programımız devam edecek. Biz bu çekimleri sürekli yapacağız. Hatta yazın belki ara veririz ama ondan sonra devam ederiz yine.
Evet.
Önümüzdeki yıl sene başından itibaren yeni kitapları, en çok satanları, hatta her bölümümüz aslında böyle en çok satanlar bölümlerini falan yapalım diyorum yani.
Olabilir hocam. Yani bu istatistikleri paylaşmakta fayda var öğrencilerimizle.
Tamam. Tamam. Valla dilerim bu denemeleri tamamlarsınız ve yapabildiğiniz kadar deneme yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.
İyi günler.